İkinci Dünya Savaşı'nın tuhaf silahları. TANKSAVAR köpekler. Sovyetler Birliği, sırtlarına bomba yerleştirilen köpekleri eğiterek Alman tanklarını imha etmeye çalıştı. Ancak köpeklerin çoğu hedefe ulaşamadan öldürüldü. Rüzgar topu. Almanlar tarafından geliştirilen bu uçak savar, mermi yerine hava kullanıyordu. Denemelerde başarılı olsa da savaş alanında etkisiz olduğu anlaşıldı. Habakuk Projesi. İngilizler, Alman denizaltılarına karşı koymak için buzdan gemiler inşa etmeyi düşündüler. Hatta Kanada'da prototip bir gemi bile yapıldı ancak proje hayata geçmedi. Patlayan fareler. İngilizler, işgal altındaki Fransa'daki stratejik noktalara patlayıcı yerleştirilmiş ölü fareler göndermeyi planladı. Ancak Naziler bu planı çabuk çözdü. Panjandrum, İngilizler tarafından Normandiya çıkarması için geliştirilen bu devasa tekerlekli silah, düşman savunma hattında delikler açmak için tasarlanmıştı. Ancak beklenen etkiyi yaratmadı. Yarasa bombası. Bir diş hekiminin fikri üzerine geliştirilen bu projede, üzerlerine yangın çıkarıcılar bağlanan yarasalar Japonya'da yangın çıkarmak için kullanılmak istendi. Ancak proje hayata geçirilemeden iptal edildi. Kavisli tüfek. Almanlar tarafından geliştirilen bu tüfekler, askerlerin siperlerden veya duvarların arkasından ateş etmesini sağlamak için tasarlanmıştı. Ancak namluları kolayca parçalandığı için etkisizdi.